Merhabalar, yine bir e, tanıtımla beraberiz. Komşu Kafası'nda Serdar abiyle.
Merhabalar.
Bugün ne tanıtacağız Serdar abi?
Bugün Stanley'nin e, Base Camp Cook setini tanıtacağız. Yani Türkçesi nedir? Ana kamp pişirme seti.
Yani kampa gittiğimiz zaman bunun dışında e, yemek yerken herhangi bir şey götürmemek amaçlı kurulmuş bir set şey.
Aynen öyle. Yani tabii burada şey yok. E, altında pişirmeyle ilgili, ateşle ilgili bir şey yok.
Aynen.
Ateşi taşın üstünde olur, başka bir sistemin üzerinde olur. Yaktıktan sonra üzerinde pişirme amaçlı, artı servis amaçlı, işte tenceresi, tavası, e, tabağı, çanağı, e, kaşıkları, e, çatalı, tutacağı falan bilmem ne, onları tanıtacağız size.
Kaşıkları, evet. Çatalı. Süper. Hemen açalım o zaman kutuyu. Daha fazla bekletmeyelim.
İstersen Ahmet sen aldın bunu, fiyat bilgisini de bir paylaş arkadaşlarla.
Valla şu anda fiyatı e, Amazon nokta com nokta tr'de dokuz yüz elli altı lira e, civarında. E, şu anda da kampanya yapmışlar ama normalde de bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz lira da var.
Evet.
E, ama şu an en uygunu Amazon nokta com nokta tr'den de e, alabilirsiniz.
Fiyat güzel ama ömürlük diyorsun.
Evet, fiyat güzel ama e, ömürlük. Şimdi böyle bir kullanma kitapçığıyla beraber çıkıyor. E, yaklaşık bir sekiz dokuz dilde kitapçık yapmışlar.
Ona bakmıyoruz.
Ona evet bakmıyoruz yani, klasik zaten ne amaçlandı. Şimdi bunu zaten açıp burada koruma şeyiyle beraber gelmiş bandıyla.
Güzel.
Aynen.
Kutu olması güzel onun.
Küçük olması güzel. Aynen. Şimdi üç buçuk litrelik böyle güzel bir e, tutacak şeyiyle beraber, e, lastiğiyle beraber. Lastiğine ne amaca e, yaradığını tam kavrayamadık galiba ama tutma değil mi?
Tutma sadece, başka bir şey değil. Evet.
Başka bir şeyi yok, amacı da yok galiba.
Yok.
Açalım. Bakalım içinde neler var, bizi neler bekliyor. Şimdi kapağımızın burada yaklaşık on tane delik koymuşlar. Bu evet aynen öyle.
Şöyle göstereyim istersen.
Delik e, tencerede bir şey e, yaparken tamamen süzme amaçlı ya da buharlarından da çıkmak için yapılan bir entegre sistem.
Süzme amaçlı. Evet. Şey de var güzel bir şekilde. Hani açtığımızda geri toplarken nasıl toplayacağız diye burada bir şeması da var.
Nasıl toplanacak tek tek şeması da var. Hangi sıradan beraber yapılacağını tek tek gösteriyor bize.
Güzel. Bütün malzemeler bunlar çelik.
Tüm malzemeler burada. Aynen. Hepsi çelik ve e, B P A free olarak adlandırılmış.
B P A free. Yani kanserojen malzeme içermiyor diyorsun.
Evet, B P A free. Aynen, kanserojen malzeme içermiyor ve aynı zamanda e, bulaşık makinesine de yıkanabiliyor. Ama mikrodalga fırına e, yıkanması uygun olmadığını söylüyorlar.
Olması uygun değil tabii.
Aynen, aynen öyle. Bunun kilit mekanizması var tavada. E, tava aynı şekilde bu şekilde olabiliyor.
Hmm.
Buna dikkat edilmesi lazım. Biraz içine bir şey.
Yer kaplaması amaçlı.
Yer kaplaması amacıyla aynen. E, kulpunu direkt ikiye entegre etmişler.
E, bunu yapıp bu şekilde e, kilit mekanizmasıyla sıkıştırabiliyorsunuz. O zaman herhangi bir şekilde tavada oynama olmuyor.
Güzel. Bayağı sağlam da ağır bayağı.
Evet, tavanın şeyi güzel. E, sucuk, yemek vesaire pişirme.
Sucuklu yumurta diyorsun.
Sucuklu yumurta aynen direkt güzel olur. Evet, bunlar servis tabağı olarak adlandırıyoruz abi bunları galiba.
Başka nelerimiz var?
dört tane servis tabağı var. Aynı şekilde aynen e, B P A free aynı şekilde bulaşık makinesi yıkanabiliyor.
Plastik malzeme.
Ama tabakların hepsi de B P A free olarak da e, şu an
Evet. Güzel. Bunlar kahvaltılık falan.
çok aynen kahvaltıda.
Güzel malzeme.
Yani kampa gidildiği zaman pratik ne olması ile ilgili hemen dört numara diyor. Hemen e, şeyini yapmışlar.
Ha, ayrı mı onların?
Evet, şeyi ayrı gibi abi. Bunu da bu şekilde.
Bir spatulamız, bir de büyük
Evet, bir tane kaşığımız, bir de kepçevari bir kaşık malzeme olacak.
kepçe, kepçevari bir kaşık. Şöyle güzel geçirmeli.
Aynen güzel geçirmeli, pratik.
Yer kaplaması da çıkartılıyor.
Aynen.
Süper.
Süper.
Dursun şöyle. Evet. Hepsinin üstüne numaralandırmış. Buna bir, buna bir diye. Güzel.
Aynen öyle. Evet, dört tane de şeyimiz var.
Derin tabağımız var.
Derin tabağımız var. Bunlardan aynı şekilde yıkanabiliyor. Tek tek ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Hepsinde de var. Arkasında e, hangi e, sırayla koyulması gerektiğini tek tek yazmışlar. Yine aynı şekilde B P A free. E, yaklaşık beş yüz altmış mililitre, yani bir tabak ortalama beş yüz altmış mililitre bir hacme sahipmiş.
Güzel ya, başarılı.
Bunlarda da dört tane şeyimiz var. Aynen öyle.
Büyüklüğü ideal yani.
Bir tane de e, bu da aynı şekilde e, bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Bunu tutacak olarak da e, kullanabiliriz bu şekilde veyahut da bu şekilde içinde götürdüğümüz zaman ya da ya da e, herhangi bir yere koyduğumuz zaman da e, cam veyahut da şeye yanmaması için, ama gerçi kampta gerekli mi bir yere yanmasını?
Ya da şöyle nihale gibi diyorsun.
Bir yere koymamak için sehpa olursa aynen üzerinde, çadırda masanın üzerinde falan vesaire olduğu zaman çok da güzel olur.
Yani bir, bir sehpan falan olursa güzel olur ya. Evet, başarılı.
Şimdi en altında da yine çok güzel şey yapılmış. Yaklaşık yine bu üç buçuk litrelik bir tencere olarak da görev görüyor. Gördüğünüz gibi tamamen çelik. E, aynı şekilde B P A free olarak da nitelendirilmiş. Yine aynı şekilde e, bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Gayet güzel bir üç buçuk litrelik bir çelik tencere.
Şeyi söylemiştim de e, bulaşık makinesinde yıkanabilir. Mikrodalga, microwave safe olarak, yani mikrodalgada da kullanılabiliyor bunlar. İlk başta herhalde bir yanlış söyledik onu da.
Hmm. Bakalım.
Microwave safe. Sadece şey olabilir. E, şu tencere mikrodalgaya girmez.
Ha.
E, do, do not microwave yazıyor zaten bunda, evet.
Evet.
Çelik oldukları için bunlar yansıtıyorlar ya dalgaları. Onlar kullanılabiliyor mikrodalgada.
Aynen öyle. Kullanılabiliyor.
Evet.
Aynen. Bir tane de kesme tahtamız var. Herhangi bir ürünü doğramak için böyle yapılmış. Gayet hoş bir
Köpeğiniz varsa frisbee olarak da kullanabilirsiniz. <laughs> Bu da hoş bir şey.
Aynen. Yine aynı şekilde e, B P A free şeklinde e, bulaşık makinesinde yıkanabilir.
O ne abi?
Bir e, e,
Bunun en alt zeminde de çıkan bu şey var. Ee, bir bulaşıklığımız. Başka bir amaçla kullanılır mı diye bakıyorum da belki kullanılabilir. Ee, yıkadıktan sonra tabakları süzme amaçlı.
yıkadıktan sonra tabakları süzme amaçlı kampta ne kadar gerekli? Böyle çekeyim.
Yani gerekli, yıkadıktan sonra şu an düşünemiyorum da gereklidir herhalde.
Yani gerekli.
<laughs> Yaptıklarına göre.
Yaptıklarına göre bir bildiği, Stanley'nin bir bildiği vardır abi.
Aynen öyle.
Aynen. En güzeli burada kibarcık bir kaşığımız ve çatalımız, kaşık çatalımız.
Ve çok güzel, kibar. Kaşık çatalımız. Katal.
Aynen. Hem kaşık hem de çatal olarak da kullanabiliyoruz.
Güzel. Asma yeri de var.
Aynen. Asma yeri de var.
Çatal olarak da kullanılır.
Çatal olarak da kullanılabiliyor.
Şey güzel. Şuraları falan güzel çıkıntı yapmışlar. Yani çok e, evde evdeki metal çatalımız gibi değil ama kamp şartları için gayet uygun gözüküyor.
Kırılma şeyi çok zorlanırsa belki kırılır. Tabii canım, aynen öyle.
Artı kaşık olarak da kullanılır.
Ve numaralandırılmışlar abi, görüyorsun yani Stanley'nin yaptığı bir, gene bir etiketleme sistemiyle.
bir, iki, üç, dört. Vay. Karıştırma diye abi. Şimdi ben buraya koydum, sen aldın. üç bu kimin?
Bu üç numaradan mı aldın? dört numara. Ha.
Abi iki benimdi falan, ağzına sokma falan.
Abi falan.
Tabii önemli onlar.
Öyle şey yapılmış. Etiket, etiketlendirme. Kaşıklarımız da ve çatallarımız da bu şekilde.
Bir ne eksik abi?
Ne eksik abi sence?
Sanki böyle kamp bıçağı gibi bir şey.
Bir, o zaten tamamen katlanacak.
Değil mi? Katlanır çakı gibi bir şey koysalarmış.
Aynen aynen.
Çünkü kesmek için falan.
Stanley'den beklentimiz çok yüksek olduğu için
O, o olsa güzel olurmuş.
dokuz yüz
E şu an yemek yapamayız ha. Bıçak yok.
bıçak yok.
Evet, bıçak lazım.
Yarım kaldı şu an.
Yarım kaldı.
Aynen öyle.
Ateşi bir, bir, bir şekilde yakarız da bıçak lazım.
Bunu da aynı şekilde koyup bıçak lazım.
Malzemeler bunlar.
Malzemeler bunlar. Valla
Şimdi toparlamasını yapalım Ahmet istersen. Hızlı bir şekilde. En altta tencere, onun üstünde bulaşıklık.
hemen koyalım hızlıca.
Hızlıca.
Nasıl olacağını.
Bulaşıklığı yerleştir dibine.
Ha, ilk önce çatallarımızı, kaşıklarımızı koyuyoruz.
Yok. Şu var önce. Bu mu?
Evet, aynen bu şekilde.
Ha, onun altında. Okey.
Onun altına. Tabii bir şekilde
İstersen Ahmet şimdi hızlıca bir toparlamaya geçelim.
toparlayalım. Bakalım başarılı olacağız mı?
Ben buradan ben, ben buradan yardımcı olacağım sana. En alta bulaşıklığı koyuyoruz.
Peki. En altında bulaşık abi.
Onun içine nihale, çatal, kaşıklar. Aynen. Kesme tahtasıyla kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Güzel. Şimdi tencerenin içine.
Okey.
Ee, güzel. Üstüne derin tabaklar.
Derin tabaklar. Dörtlü derin tabaklarımız.
Üstüne
Sonra kaşık ve
üstüne yok şunlar.
nihayelerimiz. Öyle mi?
Ondan sonra ee, güzel. Nihaleler. Şey pardon, nihale demişim. Şu spatula ile şey.
Onun üstünde de tavamız.
Tavamız. Tavamıza ters
Bir dakikada toplanıyor ya, güzel. Tavayı evet, sapını ayırıp arkaya katlayıp bunu da koyup üstüne de kapağımızı kapatıp kuşumuzu avladığımız lastiğimizle
kuşumuzu avladığımız lastiğimizle yaklaşık bir dakikada pratik, basit, nerede ne unuttuğumuzda bilmeyerekten kampta olmazsa olmaz.
güzel.
Stanley Cook Set.
Gayet başarılı.
Başarılı ürün. Bakalım ilk kamplarımızda uygulamalı bir şekilde bir sonraki ateşte yakarak bir sonraki videoda sıcak şarap yapılabilir mi abi bunda?
Aynen. Ateşte yakarak. Hatta e, bir, bir sonraki videoda önce şeyi yapacağız. E, pratik mangal setimizi kuracağız.
Aynen.
Neydi ismi?
E, ateş kutusu.
Ateş kutusunu.
Ateş kutusunda.
Onu tanıtacağız. Daha sonra üzerine de bunu koyarak bir denememizi yaparız.
Aynen. Aynen. Farklı yemeklerde.
Sıcak şarap yapılır mı? Yapılır, yeteneğine bağlı ya.
Aynen. Tencere biraz hani e, şey olduğu için bir litre şeyi de alır.
Bence yapılır. Olabilir. Olabilir. Tabaklara koyup kaşıkla içersin.
Tabaklar böyle kaşıkla.
<laughs> Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Ee, abone olmayı unutmayalım. Beğenirseniz de seviniriz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.